Florya Metin Oktay tesislerinden iyi günler, iyi bayramlar diliyorum sevgili seyirciler. Galatasaray Kasımpaşa mücadelesi öncesindeki son çalışmasını gerçekleştiriyor ama çok özel, hatta konuklarımızın en özeliyle birlikteyiz. Teknik direktörümüz Fatih Terim'le birlikte. Hocam bayramınız mübarek olsun demek istiyorum. Öncelikle Galatasaray camiası ve taraftarı adına camiamıza, taraftarlarımıza, bütün futbol ailesine vermek istediğiniz bir bayram mesajı var mıdır?
Teşekkür ederim. Tabii ki ben de iyi bayramlar diliyorum. Ee, tüm dünyanın, bulunduğumuz coğrafyanın, ülkemizin ve futbolumuzun huzur ve barışı her zamankinden daha çok ihtiyaç duyduğu şu günlerde kalbi insan değer, insani değerlerle çarpan herkese sevdikleriyle birlikte geçirecekleri sağlıklı, mutlu, huzurlu, barış dolu bir bayram ve sonraki bayramlara erişene kadar her günü bayram sevinciyle geçen günler diliyorum. Herkesin bayramı kutlu olsun. Tabii tüm camiamızın da, tüm Galatasaraylıların da bayramı kutlu olsun.
Hocam yeni sezondaki ilk lig maçımız Kasımpaşa'yla güzel bir bayram gününde oynayacağız. Arenada rakibimizi konuk edeceğiz. E, nasıl bir sezon öngörüsü bulunuyorsunuz? Sezon hakkında vermek istediğiniz bir mesaj var mıdır?
Sezon tüm takımlarımıza, tüm kulüplerimize, tüm camiamıza, Türk futboluna hayırlı olsun. Ümit ederim ki futbolun daha çok konuşulduğu, güzel futbolun izlendiği, çekişmeli, heyecanlı, e, tatsızlıklardan uzak bir yıl olur. E, bir diğeri tabii Galatasaray'la ilgili. Tüm Galatasaraylılar e, biliyorlar ki biz kendilerine layık bir takım oluşturmaya çalışıyoruz. Hepsinin gurur duyacağı her sonuçta bir Galatasaray yaratmak için arkadaşlarımızla, başkanımızla, yönetimimizle uğraşıyoruz. Ümit ederim ki bulunduğumuz tüm kulvarlarda sevgili Galatasaraylıları memnun edecek, onları mutlu edecek sonuçlar alırız. Bunun için de çok çaba sarf ediyoruz. Ancak sadece bizim çabamız e, bu işi bize kazandırmaz. Camiamıza, camiamızı teşkil eden insanlara, taraftarımıza, tüm Galatasaraylılara da ihtiyacımız var. Onların ilgisine, onların sevgisine her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Onlar da bunları, ilgilerini, sevgilerini ve dualarını bizden esirgemezlerse inşallah hep beraber hepimizin istediği hedeflere yürürüz, mutlu oluruz. Bizim tek dileğimiz bu. Buradan e, hepsine, tüm Galatasaraylılara Türkiye'deki ve dünyadaki her yaştaki tüm Galatasaraylılara sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Yeni sezon hepimize hayırlı olsun. Ümit ederim bu sevinçler daim olur.
Hocam çalışmayı bölmek istemiyoruz ama daha fazla bilekliğiniz açıkçası gözüme çarpıyor. Kreasyonun son şık parçası olmuş gibi görünüyor. Hikayesini sizden dinleyebilir miyiz?
Kızımın o, bana kreasyon ona ait. Ona ait.
Çok teşekkür ediyorum hocam. İyi çalışmalar diliyorum, başarılar diliyorum. Kasımpaşa önünde teknik direktör Fatih Terim'in bayram ve yeni sezon mesajlarını ekranlarınıza getirdik. Bilekliği de güzel kreasyonun son şık parçası olmuş kızı Buse Terim'den tabii ki her zaman olduğu gibi. Antrenmanla ilgili size de tabii ki detaylar aktaracağım. Yarın saat dokuzda Galatasaray Kasımpaşa ile mücadele edecek Türk Telekom Arena'da, Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nde ve bu sınav Galatasaray için Spor Toto Süper Lig'de yeni sezonun açılışı anlamına geliyor ve tabii ki arenada Galatasaray taraftarının karşısına çıkacağı ilk resmi maç olacak aynı zamanda Galatasaray için. Şu anda da sarı kırmızılı takım bu heyecanla beklenen mücadele öncesindeki son çalışmasını teknik direktör Fatih Terim yönetiminde gerçekleştiriyor. Kameraman arkadaşım Erdem Erön de sizlere sarı kırmızılı takımı şu an itibariyle gösteriyor. Pas çalışması, pas ve pres çalışması gerçekleştiriyor Galatasaraylı futbolcular. Antrenman yaklaşık bir on on beş dakika kadar önce başladı. Scott Piri yönetiminde Galatasaraylı futbolcular ilk olarak ısınma, açma, germe ve koşu çalışması gerçekleştirdiler ve ardından da üç gruba ayrılarak şu anda da gördüğünüz gibi bir pas ve pres çalışması yapıyorlar. Kasımpaşa mücadelesini Galatasaraylı futbolcuların da aynı sarı kırmızılı taraftarlar ve Galatasaray camiası gibi çok büyük bir heyecanla beklediğini söyleyebiliriz. Daha önce Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'da Galatasaray taraftarla buluşmuştu Fiorentina sınavında ve bu sınavı da Umut Bulut'un attığı tek golle kazanmıştı ama tabii ki ilk resmi maç olması sebebiyle Kasımpaşa mücadelesi de ayrı bir anlam taşıyor Galatasaray için. Sezona kupayla başlandı, kupayla bitmişti geride kalan dönem ve Galatasaray bu sezonda önemli başarılara yelken açıyor. Bugünlerde bunu burada teneffüs edebilmek, Florya'da bu havayı soluyabilmek gerçekten bizler için çok özel ve sizlere de şu an buradaki havayı, bu neşeli antrenmanı, bu görüntüleri aktarma keyfi duyuyoruz. Galatasaray yeni sezona üç puanla başlamak istiyor Kasımpaşa önünde. Bunu son bir kez daha belirtelim. Şimdilik antrenmanda antrenmandan aktaracaklarımız bu kadar. Galatasaray Kasımpaşa mücadelesi yarın Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'da oynanacak ve Galatasaray sezona taraftarı önünde merhaba diyecek. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.